Evet, merhaba değerli kardeşlerim. İnkılaplara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videoda kardeşlerim şapka, kılık kıyafet kanunu, soyadı kanunu, tekke cezaevlerinin kapatılması birçok şeyi göreceğiz. Hadi bismillah diyelim, başlayalım. Toplumsal alanda inkılapların amacı nedir arkadaşlar? Yani bunu hemen sallasanız tutar. Toplumu çağdaşlaştırmak, laikleştirmek, toplumdaki ayrıcalıkları ortadan kaldırmak, ikilikleri gidermek, batıya entegre olmak. Bunları bir işaretleyin. Burada ilk olarak nereden başlayacağız arkadaşlar? 1. 25 Kasım 1925'te hangi kanunu çıkarttık? Şapka, kılık, kıyafet kanunu. Hemen buradan başlayalım. Mustafa Kemal gençler neden şapka kanunu, kılık kıyafet kanunu getirdi? Şundan ötürü. Biliyorsunuz Osmanlı'da Müslümanlar fes takardı, Yahudiler üçgen bir şey takardı, Hristiyanlar saçma sapan bir şey takardı. Adamların tipine baktığın zaman dini, ırkı özellikle erkeklerin ortaya çıkıyordu. Demek ki bu kıyafet bir ayrıma sebep oluyor din ve toplumsal alanda. Doğru mu? Mustafa Kemal ne yaptı? Çıkarın lan dedi. Çıkar! Herkes şapka taksın. Günümüzde baktığında komik gibi geliyor ama o dönemde ne oluyor? Görüntüde ayrımı engellemek için şapka kanunu getiriliyor. Lütfen olaya böyle bakalım. Arkadaşlar ÖSYM'nin istediği şekilde bakalım. Bir dahi söylüyorum. Eskiden Müslümanlar fes takıyordu. Sarık takıyordu. İkinci Mahmut fes getirdi, tepki oldu. Hatırlarsanız değil mi? Şimdi şapka getireceğiz, yine tepki olacak. Demek ki bu yeniliklerin kabullenmesi kolay değil, zaman istiyor. Bu bir. İkincisi, neden şapka kanunu getirilmiş? Erkeklerde görülen dinsel ayrımı, toplumsal ayrımı önlemek için. Peki harika bir detay. Arkadaşlar harika bir detay. Bu şapka kanunu kimlere getirildi? Memurlara ve komutanlara. Oldu mu? Askeri görevlilere ve memurlara. Bir daha söylüyorum. Askeri görevlilere ve memurlara. Şapka kanunu çıkarıldı. Kadınlarla ilgili bir düzenleme yok. Bunu önce bir oturtalım. Buyurun. Şapka kılık kıyafet kanunu toplumsal ayrımı engellediği için halkçılık, dini ayrımı engellediyorsa laiklik. Soruya göre cevap vereceksiniz. Mustafa Kemal ilk şapkayı nerede taktı arkadaşlar? Kastamonu. Oldu mu? Evet. Yine ben kitaba da yazdım. Genel kültür bir kere Sayın Cumhurbaşkanı zikretmişti. Belki bir yerde sorarlar diye söylüyorum. Şapka kanununa muhalefet ettiği için Öldürülen kişi, İstiklal Mahkemesi'nde yargılanan kişi, tanınmış bir kişi İskilipli Atıf Hoca. Oldu mu arkadaşlar? Bunu da duymuş olun. Çok detayına girmiyorum. Oraya buraya çekmeye gerek yok. Ben sadece ÖSYM açısından söylüyorum. Bu şapka kılık kıyafet kanunu. Dur. Beni dinlemezsen kafan karışır. Çünkü kılık kıyafet düzenlemesi iki tanedir. Bir 25'te, bir de 34'te. 1934'te din adamlarının ibadethane dışında dini kıyafetle gezmesi yasaklandı. Patrik, papaz, imam dini kıyafetlerle AVM'ye gitmeyecek. Gidip orada burada kahve içmeyecek. O dini kıyafetler sadece ibadethanede olacak. Evet, din adamlarının ibadethane dışında dini kıyafetle gezmesi kısıtlandı. Hangi eki olur bu? Salla. Tabii ki laiklik. Oldu mu? Şimdi niye böyle anlatıyorum? Yediiklim çözdün. Şapka kılık kıyafet kanunu 1925. Soru gördüm. Ya Pegem çözdün, benim hocam çözdün, ne bileyim indeks çözdün. Sonra sana dediler ki 34'te din adamlarına çıkartılan kanunla, bizimki kafası karıştı. Kılık kıyafet 25 değil miydi hocam? O muydu, bu muydu? Çözüm bende. Kılık kıyafet kaç taneymiş? 2. 25'te şapka, kılık kıyafet. 34'te kim özelmiş gençler? Din adamlarına özel. Anlıyor musun beni? Tamam. Gel şimdi şapkayı taktık, tekkeyi kapattık. Slogan bu. 30 Kasım. 30 Kasım 1925'te tekke, zaviye ve türbeleri kapattık. Şimdi arkadaşlar bu önemli bir konu. Bunu şöyle anlatalım. 30 Kasım 1925'te tekke, zaviye ve türbeleri kapattık. Hocam niye kapattık? Ben size söylüyorum. Bak 30 Kasım 1925. 1925'in Şubat ayı. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım. Matematiğin yok senin, ben sana söyleyeyim. Bundan 8-9 ay önce bir isyan çıktı. Hangi isyandı bu hatırlarsanız? Şeyh Said isyanı. Şeyh Said isyanı ile beraber rejime karşı, Şeyh Said isyanı beraber gençler, rejim karşıtlarının sığındığı kurum neresi olmuş? Tekke zaviyeler. Faaliyetlerini yürüttüğü birim neresi olmuş? Tekke zaviyeler. O yüzden sizden ricam, birinci ricam, tekke zaviye türbelerin kapatılması rejimin güvenliğiyle alakalıdır.
Anlıyor musun beni? Peki harika bir soru. Tekke, zaviye, türbeler hangi kanun kapsamında kapandı? Takrir-i Sükun Kanunu. Hatırlıyor musun? 1925'te Şeyh Said İsyanı'nda çıkmıştı. Evet. Tamam. Rejimin güvenliğine bağladık mı? Bağladık. İkiye gel. Biz tekke, zaviye, türbeleri niye kapattık? Halkın dini duygularının istismarını engellemek için. O yüzden gençler burada laiklik de var. Halkı koruduğu için halkçılık da var. Tabii ki ilk cevap ne olur? Laiklik olur. Bir de lütfen soruya göre cevap verin. Bak soru geliyor. Tekke, zaviye, türbelerin amacı toplumu kutuplaştıran, birlik beraberliği engelleyen faaliyetlere son vermektir. Sadece bu bilgiden hareketle tekke, zaviyeler hangi ilke olur? Milliyetçilik olur. Ne alaka? Toplumu kutuplaştıran, birlik beraberliği engelleyen diyor. Birlik beraberlik olsun, milliyetçilik olur değil mi gençler? O yüzden soruya göre cevap verin. Tamam? 1. Tekke, zaviye, türbenin kapatılması Şeyh Said isyanından sonra rejim karşıtlarının sığındığı kurum olmasıdır. 2. Halkın dini duygularının istismarı engellenmesidir. 3. Hangi kanun kapsamında kapatılmıştır? Takrir-i Sükun. Değil mi? Tekrar niyetine. 4. Harika bir soru geliyor. Tekke, zaviyeler kapatılınca gençler hangi kavramlar kaldırıldı? Dede, şeyh, derviş, mürit, falcı, büyücü bunlar kaldırıldı. Dede senin grandfather'ın değil. Dede Alevilik mezhebindeki dede. Dedelik makamı. Dede, şeyh, derviş, mürit. Gençler bu kavramların da kaldırılması hangi ilke olur? Laiklik. Şimdi seni uyarıyorum. Hazır mısın? Tekke, zaviye, Takrir-i Sükun Kanunu'na bağla, Şeyh Said'e bağla, rejimin güvenliğine bağla. Oldu mu? Dede, şeyh, derviş terimleri kaldırıldı. Kardeşlerim, kılık kıyafet düzenlemesi kaç taneydi? 2. 25, 34. Ünvan kaldırması 2. 25, birazdan 34. Soyadı kanunu. Oldu mu? Kodla bunları. Kılık kıyafet kaç taneymiş? 2. 25, 34. Ünvan kaldırması kaç taneymiş? 2. 25, 34. 34'ü anlatacağım birazdan. Dede, şeyh, derviş gitti, laiklik oldu mu? Mükemmel bir soru geliyor. Mustafa Kemal'in sözü. Türkiye Cumhuriyeti dervişler, müritler ülkesi olamaz sözü. Hangi inkılapla ilgilidir? Tekke, zaviye, türbenin kapatılması. Evet. Türkiye Cumhuriyeti müritler, dervişler ülkesi olamaz.
Gençler bu söz bir gün sorulur. Oldu mu? Yine bak kısa yazdım ya, kızmayın ha. Onu da siz tamamlayın. Türkiye Cumhuriyeti müritler dervişler ülkesi olamaz. Sözü tekke ve türbelerin kapatılmasıyla alakalı. Söyle bakayım amcam. Kaç tane ünvan kaldırması varmış? 2. 25'te dini ünvanlar. Soyadı kanunu diğer ünvanlar. Söyle bakalım amcam. Kaç tane kılık kıyafet varmış? 2. Şapka kılık kıyafet kanunu 1. Din adamlarının kıyafet sınırlaması 2. Anlıyor musun? Hadi gel bakalım. Kardeşlerim 1926 yılında, şuraya geçiyorum artık Serkan'ım. 1926 yılında takvim değişikliği, 1926 yılında saat değişikliği, 1928 yılında rakam değişikliği, 1931 yılında ölçü değişikliği, 1935'te hafta sonu değişikliği. Önce bunları bir görelim. Sonra da 21 Haziran 1934'te çok güzel bir kanun. Güzel soru kökleri var. Hangi kanun? Soyadı kanunu işleyelim. Bak şimdi. Osmanlı Devleti'nde gençler Hicri takvim yok muydu? Vardı. 19. yüzyılda mali işlerde Rumi takvimde geldi. Şimdi Hicri mi Rumi mi? İkilik var. Dinle burayı. Rakamda ikilik yok. Tamam mı? Rakamda ikilik yoksa anlaşma mümkün değil. Sana göre borcun 300, bana göre 1100. Yani rakamlar farklı ya. İkilik rakamda yok. Yazacağım. Ölçü. Arşın var, endaze var, okka var, karış var, kucak var. Dünyada kucaklayarak mal alan tek toplum Türk toplumu. Önümüz kurban. Kucaklıyor. Değil mi? Gençler ya da birbirini çok özlersen otogarda birbirini kucaklayan tek millet biziz. Yani güzel kucaklıyoruz. O yüzden arşın, endaze, okka bir sürü var. İkilik değil 12'lik var. Hafta sonu geleceğim. Önce kardeşlerim şunu bilelim. Saat, takvim. Hocam saatte ikilik var mı? Var. 12 saat dilimi var, 24 saat dilimi var. O yüzden takvim, saat, gördük mü şunları? Önce böyle öğren. Amacı ikiliği gidermek. Rakamda ikilik yok. Uyardım.
İnanmak zor ama eğitimde anlatacağım. Eğitimde anlatacağım. Alfabede ve rakamda ikilik yok. Detayı bende gençler. Takvim değişikliği ikiliği gidermek. Saat değişikliği ikiliği gidermek. Rakam değişikliği ikiliği gidermek. Önce bunları işaretleyin. O zaman seni bir aydırayım. Aydırayım nasıl bir kelime oldu? Seni bir kendine getireyim. Yönetimde ikiliği gidermek, saltanatın kaldırılması, halifenin kaldırılması. Hukukta ikiliği gidermek, medeni kanun. Toplumsal alanda ikiliği gidermek, takvim, saat, ölçü değişikliği. Anlatabildim mi? Peki geldik hafta sonuna kardeşlerim. Hafta sonu devlet cuma yapıyordu tatil, değil mi? Biz o cumayı pazara aldık. Neden? Çünkü biz cuma yaparsak, Avrupa'da pazar yaparsa geriye kaç iş günü kalır? 5 iş günü. Biz de pazara alırsak geriye kaç iş günü ortak kalır? 6. O zaman ticaret ne olur? Kolaylaşır. Ya. Dolayısıyla hafta sonu değişikliği daha çok gençler Avrupa'ya entegre olmak, ticareti kolaylaştırmak. Zaten size güvenmediğim için yazıyorum. Takvim, saat, ölçü, ikili gidermek dedik ya. Bunların hepsinin amacı Avrupa ile neyi geliştirmek? Ticareti. Bir daha söylüyorum. Takvim, Rumi, Hicri, ikilik. Saat, 12'li saat var, 24'lü saat var. Alaturka saat var, ezani saat var. İkilik. Ölçü ikilik. İkilikleri gider. Hepsi ticareti geliştirmek. Ne alaka diyeceksin şimdi? Ya kardeşim takvim. Hicri takvim kullanıyorum. Alman Hans'la ticaret yapacağım. Ne diyeceksin Hans'a? Bana Şaban ayında mal gönder. Ben Muharrem çıkmadan öderim mi diyeceksin? Bugün Ramazan kapalıyız mı diyeceksin? Ne alaka? Avrupa ile aynı takvimi kullanmak ticaret. Saat. Avrupa ile aynı saat dilimi. Yoksa bankacılık faaliyetleri, ticari faaliyetler sekteye uğrar. Rakam. Sen Avrupa ile aynı rakamları kullanmazsan çek senet veremezsin. Ölçü. Kilogram, santigram, miligram, santimetre, metrekare. Avrupa ile aynı ölçüyü kullan, ticaret kolaylaşsın. Aynı gün tatil yap ki ticaretin daha kolay ve uyumlu olsun. Anlatabildim mi kardeşlerim? Evet. Takvimde, takvimde, saatte, ölçüde ikili işaretle. Rakamda ikilik yok. Bir de hepsinin ortak amacı neymiş? Ticari canlandırmak. Anlıyor musun beni? Bunları illa bir ilkeye bağlamak zorunda değilsin. Zaten inkılapçılık. Zorluyorum. Hafta sonu pazar alınması hem inkılapçılık hem laiklik. Cuma dini tatilde hicri takvime göre. Çok zorlama oldu yani, değil mi? Geldik soyadı kanunu. Evet Ahmet Hocam, soyadı kanunu neden getirildi? Amacı. Sevgili kardeşlerim, soyadı kanunu amacı şu. Ülke içinde resmi işlemleri kolaylaştırmak, karışıklıkları gidermek. Evet, resmi işlemleri kolaylaştırmak, Kolaylaştırmak ve karışıklıkları gidermek. Söyleyelim. Ahmet. Hangi Ahmet? Mehmet. Hangi Mehmet? Bu resmi işlemler derken askerlik, tapu, değil mi gençler? Ondan sonra miras. Bunları işaretleyin bak, güzel sorulur. Çünkü adamın soyadı yok ki. O yüzden her şey karma karışık. O yüzden doğuda herkesin bir lakabı varmış eskiden. Tabii canım. Yani komik lakaplar da var, aşağıcı lakaplar da var. O yüzden soyadı kanunu niye getirilmiş? Bu karışıklıkları gidermek. Evlenme, boşanma, miras, askerlik, tapu, tüm bu işleri kolaylaştırmak için. Kardeşlerim, soyadı kanunuyla ne oldu? Bir, Osmanlı'nın verdiği, kısa yazdım, Osmanlı demek. Osmanlı'nın verdiği askeri rütbeler kaldırıldı. A, Bey, gördük mü? Hafız gibi kelimeler yasaklandı. Aşağılayıcı ünvanlar veya rütbe bildiren, yüksek konum bildiren ünvanlar yasaklandı. Şimdi gel buraya. Ağabey hafız. Ben sana demiştim. Ünvan kaldırması kaç tane? 2. Dede, şeyh, derviş, müridin kaldırılması. Tekke, zaviye, türbeler. Osmanlı'nın verdiği paşazade, bilmem nezade, ağabey, hafız gibi ünvanların, efendi gibi ünvanların kaldırılması da soyadı kanunu. Şimdi hangi hata yapıyor? Hafızı gördü ya. Hemen yapıştırıyor laikliği. Lan bir dur. Bir dur. Hemen hafıza bakma kardeşim. Önce bir ayrıcalıkların ortadan kalkmasına bak. O yüzden soyadı kanunu önce hangi ilkedir? Halkçılık. Ha sana ilişkilidir der, zorlar. Hafız kelimesini de laikliğe bağlarsın. Ama gidip hemen alnının ortasına laiklik işaretleme. Bir sakin ol. Evet. A, sakin çocuklar. A, B, hafız. Aşağılayıcı ünvanların kaldırılması demek, eşitliğe hizmet etmek demek. Anlatabildim mi? O yüzden halkçılık. Aşağılayıcı ünvan. Var. Ben küçükken 15 tatil derdik gençler, sömestr tatili. Bizim çok büyük bir heyecanımızdı bu. İlçeye giderdik. Gaziantep'in Araban ilçesine. Rahmetli annem organizasyonu yapardı. Amca, teyzeoğulları, dayımlar ilden gelirdi. Hepsi nenemin evine otururduk. Sobayı sabah gümletirlerdi. Tarhana çorbasıyla kahvaltımızı yapardık. Ortaya pekmez banardık. Çok güzel bir hayattı o. Evet, ciddi söylüyorum size. Parlak parlak nevresimler böyle, yorganlar. Yani hem dayıları görüyorsun, hem dede neneyi görüyorsun, aile ortamını görüyorsun. Harika bir duyguydu. Neyse ben top da oynardım. Halamgile gittim. Orada da Öpücük Emine diye bir kadın var. Lakabı bu. Öpücük Emine. Kadın öpüşken <laughs> olduğundan değil. Büyük bir teyze. Sulu öpüyor. Evet. Yani bir gün beni yakaladı. Ben de o zaman al al bir çocuğum tabii, böyle kirli sakal, kır sakal falan yok. Yemin olsun beni bir öptü. 7 sene öpüşme ihtiyacı hissetmedim. O kadar <laughs> şey oldum yani. Tatmin mi oldum desem, irite mi oldum desem. Yani Allah affetsin. Şimdi öpücük Emine derken bile gülüyoruz mesela, değil mi? Düşünsene, Öpücük Emine'nin kızıyım ben. Çocuk kendini tanıdı. Ben Öpücük Emine'nin kızıyım. Sanki kız da her an öpüşecekmiş gibi. Öpüşken bir aile. Bak aşağılıyoruz. İşte bu tür kelimelerin <laughs> yasaklanması neymiş gençler? Evet. İnşallah sınavda çıkar. Öpücük Emine sizi öper. Değil mi? Doğru yapın tabii. O yüzden bunların kaldırması hangi ilkeymiş? Halkçılık. Bitmedi. Türkçe soyad zorunluluğu. Evet. Türkçe soyad zorunluluğu. O da hangi ilke? Milliyetçilik. Şimdi detay bilgilerime geliyorum. Sevgili kardeşlerim, harika bir soru. Soyad kanununda her vatandaş 2 yıl içinde soyad almak zorunda. Çok güzel bir bilgi. Her vatandaş 2 yıl içinde soyad almak zorunda. Geliyorum. Bu bir. Soyadı kanununa bağlı 1934'ün Kasım ayında yapılan bir düzenlemeyle de bu ağabey, hafız, efendi gibi kelimeler kaldırılmış. Yani bu ağabey, hafızın kaldırılması soyadı kanununa bağlı bir yasa düzenlemesidir. Bu Haziran ayı, bu Kasım ayı. Anlatabildim mi? Her vatandaş kaç yıl içinde soyadı almak zorundaymış? 2. Kitabına yaz bunu. Ben de bunu yeni öğrendim. Hemen kızma hoca kitaba yazmamış diye. Hemen incilerin dökülmedi yani. Yaz şunu. Tamam. Paylaşıyorum bak ne güzel. 2 yıl içinde her vatandaş soyadı almak zorunda. Sakin. Nasıl bir soyadı? Türkçe. O zaman hangi ilke? Milliyetçilik. Gel şimdi buraya. Soyadı olması yasak kelimeler. Gençler bu soru birkaç sene önce de çıktı. Aşiret bildiren, yabancı ırk bildiren, rütbe bildiren, memurluk bildiren ünvanlar yasak. Aşiret, yabancı ırk, gördüğünüz gibi rütbe, gülünç, aşağılayıcı, memurluk bildiren ifadeler yasak. Geldik Mustafa Kemal'imize. Gençler, Mustafa Kemal'e soyadı teklifi. Atatürk soyadını kim tavsiye etmiş? Saffet Bey. Yasa teklifi de İsmet. Bu İsmet de az değil ha. Yasa teklifi kimden gelmiş? İsmet. Ankara'nın başkent olması İsmet. Geriden gelin. Mareşallik İsmet. Fevzi Çakmak ve İsmet. Mareşallik Atatürk'e. Ankara'nın başkent olması İsmet. Bitmedi. Kardeşlerim. İsmet. Ondan sonra Cumhuriyet'in ilanı Mustafa Kemal ve İsmet teklifi.
Kadına seçme seçilme hakkı İsmet. Atatürk'e soyad İsmet. Ya sen her şeyi Rıza Nur'un yaptığını zannedersin. Benle tanışıncaya kadar. Benden sonra İsmet. Tamam. Evet. Bunları bir ara not alın. Oldu mu gençler? Bak bir daha tekrarlıyorum. Mustafa Kemal'e Mareşallik, Fevzi Çakmak İsmet. Ankara'nın başkenti olması İsmet. Teklifleri söylüyorum. Cumhuriyetin ilanı, anayasa değişikliği İsmet. Kadına seçme seçilme hakkı İsmet. Notlarınıza yazın bunları. Atatürk'e soyad zorunluluğu İsmet. Tamam. Gel kardeşim. Saffet Bey Atatürk ismini tavsiye etmiş. Yasa teklifi İsmet İnönü'nden gelmiş. Doğru mu? Soyadı da bu şekilde arkadaşlar. Daha sonra bir düzenleme yapılacak. Allah'tan <laughs> yapmışlar. Atatürk soyadını başkasının kullanması yasaklanmış. Tamam. Çünkü o Mustafa Kemal'e özel olmalıdır arkadaşlar. Evet. 4 soru soruyorum. Hazır mıyız? Soyadı kanununda halkçılık neden var? Aşağılayıcı veya yükseltici ünvanlar kaldırıldığı için. İkinci soru. Kaç kere ünvan kaldırılmış? 2. Dini ünvanların genel olarak kaldırılması tekke, zaviye, türbe. Ağabey, hafız, efendi gibi, hazretleri gibi ünvanların kaldırılması. Miralay, Paşazade gibi ünvanların kaldırılması soyadı kanunu. Oldu mu? Üçüncü sorum geliyor. Her Türk vatandaşı kaç yıl içinde soyad almak zorundaymış? 2. Dördüncü sorum geliyor kardeşlerim. Soyadı kanunu önce halkçılık, sonra hangi ilkeyle bağlantılıymış? Milliyetçilik. Tamam. Çok zorlarsan şu kelimeyi sorarsa laiklik. Ama direkt bağlama. Önce bunları bağla. Beşinci sorum geliyor. Hangi soyadlar yasak? Gülünç, aşağılayıcı, aşiret, yabancı ırk, memuriyet. Gördük mü arkadaşlar? Oldu mu? Rütbe. Bunlar yasak. Mustafa Kemal'e Saffet Arıkan Atatürk soyadını bulmuş. Teklifini İsmet İnönü vermiş. Okey. Bıkmadınız değil mi benden? Hadi bu da güzel bir bilgi. Aklıma gelenleri yazdım. Ek sorunlar varsa yorumlarda buluşalım. Atatürk'ün soyad verdiği karakterler. Ne bileyim belki bir mülakatta gelebilir. Hakimlik, kaymakamlıkta gelebilir. Bir bakmışsın ki lisansın, ön lisansın, AGS'nin en belirleyici sorusudur. Bir bakmışsın ki güncelde gelebilir. İsmet İnönü, Ali Saip Ursavaş, Urfa Savaşçısı anlamında. Hamdullah Suphi Tanrıöver, Fahrettin Altay, Altay dağları kadar büyük diyor. O yüzden bunu vermiş. Saffet Arıkan, Sabiha Gökçen. Kardeşlerim bunların soyadlarını kim vermiş? Mustafa Kemal vermiş. Oldu mu? Tamam mıyız? Şöyle bakın. Kitapta bu yok. Hemen sinirlenme. Sakin ol. Ben sen bunları öğren diye anlatıyorum. Arkadaşlar bazı şeyler doğaçlama oluyor. Bu sözel ders, matematik değil ki. O yüzden kitapta yoksa sinirleneceğine yaz güzelim, yaz kardeşim. Evet bu kadar ya, değil mi? Son soru, hazır mısın? Kaç kere ünvan kaldırması var? 2.
25-34. Kaç kere kılık kıyafet var? 2. 25-34. Anlattım bunları. Rakamlı ikilik var mı? Yok. Bu soruları doğru cevaplıyorsan sen bir yılansın. Oldu mu gençler? Like'lamayı unutmuyoruz. Çekiliyorum, şöyle bir kabaca bakın. Birazdan bir sonraki videoda eğitim inkılaplarıyla karşınızdayım.